Burası Hamidiye Mahallesi, Cami Sokak ve Bağbaşı Sokak. Buranın 3 yıl önce Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne yollarının asfalt yapılması için talepte bulunulmuştu. 2 sene önce, 1,5 sene önce Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Güler buranın Kiraztepe yolunun bizzat yapılmasını istemişti. Sözünü de vermişti ve buranın yolunun yapılması işte Ünye'nin adamı Fen İşleri Daire Başkanı diye söylemişti canlı yayında ve o söz yerine getirildi. Çok sağ ol. Teşekkür ediyorum kendilerine, Büyükşehir Belediye Başkanımıza. Orası bitti. Fakat geri kalan yerler, Cami Sokak'la Bağbaşı Sokağın yerleri 1,5 yıldan beri, 2 yıldan beri şu ana kadar altyapıları yapıldı. Su boruları değişti. Elektrikler yerin altına girdi ama aksa yapıldı. Fakat bir türlü her şey bitti. Bir üstünün asfaltı, asfalt malzemesinin dökümü bir türlü gerçekleştiremedi. O kadar söz verildiği halde yani yapılmadı ve insanlar perişan halde. Dün burası çok berbattı. Şu anda geçici olarak çakıl döküldü. Buraya çakıl döküldü. Ama bunlar yeterli değil. Bunlar yeterli değil. Biz daimi çözüm istiyoruz. Hamidiye sakinleri bu işten çok rahatsızlar. Çok rahatsızlar. Hamidiye muhtarı olarak ben de rahatsızım. Ve yoruldum. Yoruldum. Bir an önce buranın asfalt yapılmasını istiyorum. Burada 600 metrelik bir yer var. Yani 5-600 metre, 600 metrelik bir mesafe. 1 kilometre bile değil. Hamidiye tarihi, kültürü olan bir mahalle. Bu mahallenin en işlek yerlerinden biri. Çünkü Yunus Emre bu mahalle, bu sokaktan geçiliyor. Cami Sokak ve Bağbaşı Sokak'tan gidiliyor. Burayı birbirine bağlayan grup yolu var. Çamurlu, Çınarlık, Yunus Emre, Saraçlı görevi. Çünkü buranın devamlı herkes bu yolu kullanıyor. İşlek bir yol. Devamlı arabaların çalıştığı bir yol. Bu yolun bir an önce asfalt yapılmasını istiyorum. Artık yorulduk. Yorulduk artık. Ordu'ya gidip gelmekten, 30-40 defa gidip gelmekten yoruldum.